Bir psikologdan duymanızı isteyeceğim bazı şeyler var. Bize yapılan haksızlıklardan kaynaklanan duygularla başa çıkmanızı kolaylaştıracak birkaç ipucu paylaşacağım. bir. Duygularınızı kabul edin ve doğrulayın. Unutmayın, hak etmediğinizi düşündüğünüz bir şey yaşadığınızda ortaya çıkan duygularınız çok haklıdır. iki. Kendinizi haksız bir muameleyle karşı karşıya bulduğunuzda düşünmeden tepki vermeden önce bir adım geri atın. Bu sonradan pişman olacağınız şeyler yapmanızı önlemeye yardımcı olabilir. üç. Destek arayın. Duygularınızı ve deneyimlerinizi sizi dinleyebilecek ve bir bakış açısı sunabilecek kişilerle paylaşmak rahatlatıcı olabilir. dört. Kendinize bakım sağlayın. Bu egzersiz yapmak, günlük tutmak veya size iyi gelen hobilerle uğraşmak gibi aktiviteleri içerebilir. Son olarak affetme pratiği yapın. Affetmek, size yapılan haksızlıkları görmezden gelmek veya unutmak anlamına gelmez. Kendinizi olumsuz duygulara tutunmanın yükünden kurtarmak anlamına gelir. Size yapılan haksızlığı değil, bu ilişkiye yaptığınız yatırım için kendinizi affedin.